Adil Reis kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Team Fortress 2 adlı bir oyunu oynuyoruz. Neden böyle bir giriş yaptım diyeceksiniz. Aslında videoları birleştirecektim. Olsun. Videoyu birleştirmesem ne olsun ve birleştirirsem devam ediyoruz. Oyun çökmüştü en son. Onu yüklemem herhalde. Yani birleştirirsem de birleştiririm falan. Eşli oyun oynamaya karar verdik. Arkadaşlar birlikte. Herhalde biri yanımda olur diye düşünüyorum. Yazdı. Dağılalım bakalım. Aramayı başlat diyelim. Hemen şöyle bir arama yapsın. Devam eden oyuna katılsın mı? Katılma lan. Yok ya, aramayı iptal et diyelim. Başka bir oyun turu bulalım. İşte birlik bir topluluk oyun sunucusunu oyna. Onları boş ver. Onları boş verin. Eşyalar, mağaza tekrarla falan. Şimdi burada mağaza kısmı var. Ben kullanmak için oyun sistem toplum sistem 2 yine başlat. What? What kind of? <clears throat> Neyse, herhalde birazcık lag var. Oyun içi zaten oyunda biraz zaten lag var. Şu Türkiye Surf şeyine gidelim. Ben de burada çok adım olmuştu. Bayağı iyi bir map. Ama işte böyle bir hata var. Hata niye diye soracak olursanız oyunu kapattığınızda mapler yüklenmiyor ve böyle bir şey istiyor işte. Böyle yarım saat bekliyorsun. Yarım saat bekle şimdi. Ne gerek var yani? Ne gerek var? Değil mi? Ne gerek var? Buna kayıtlıyım. Ama ben Mario Kart'a mı girsek? Mario Kart'a girsem. Mario Kart güzel map. Hayır ya, direkt oyun içi map'lere gidelim. Ana, ne gerek var? Bir şey mi gelmiş? Buradan izleme. Evet, kalk. Bir şey olmuş galiba. 2016 Perşembe günü 3 Mart'ta gelmiş. Herhalde bir güncelleme daha gelir. Umuyorum gelir. Ben ne? Yük konusu suçları göster diyelim. Bebeğin sürücüleri göster. High Tower. Tabii ki High Tower bebeğim. Olur mu? Hayır, çok fazla MC olan sunuculara kendinizi sokmayın. Çünkü MC hata verdi. Lag sayısı demektir. Yani lag o kadar vardır. O zaman buna gireceğiz. Come on, hadi sok.
Bunlar da kesinlikle şu map'in yüklenmesini falan istemiyorlar. Çünkü benim yani premium olduğum serverlar bunlar genellikle. Çünkü benim TFT'de <laughs> benim TF2'da pek <clears throat> girmediğim bir server yok. Bu arada önceki videolarımda ses cızırtılı geliyordu. Şu an gelmiyordur eminim. Şimdi bunun sesi fazla mı olacak, az mı? Bunu bakalım. Ha, azmış. Fazlaymış. <laughs> Ne alalım? Soldier mı alalım? Pyro alalım. Pyro iyidir ya. Ama oyunda kasıyor hafif. Ten kasıyor. Fare hassasiyeti iyi. Tam lag da yok. Süper! Gel buraya. Rekt. Abi. Ama olmuyor ya. Allah. Spy. Ay. Ha buna bildiğim bana et shot attı. Et shot. Evet, et shot. Et shot. Ben ona et shot diyorum. Çok zevkli bir söylenemi var. Allah, yüzüme bir tane tokat attı. Yürü git. Canım çok az zaten. Ha, Soldier gelelim. Her öldüğümde başka bir karakteri değiştireceğim. Her kill aldığımda da değiştireyim. Soldier'da kill alırım eminim. Eminim yani. Şöyle bakalım. Orada bir çocuk vardı. Oyun biraz kasıyor. Nedense TF2. Video çektiğimde TF2 hep kasır. Aha, önüme Pyro düştü. Allah abim. Of. Ne oynasak kaybediyoruz ya. Spy atacağım ben o zaman. Spy atalım, ben Spy'da pro sayılırım. Şöyle bir tane de zaten şeyim var. Come on. Savaş mı istiyorsun? Come on. Bakın şu base'e bir özellik var. Base'e girdiğinizde ilk başta başladığınızda kişileri görebilme özelliğiniz var. Mesela bak o bana şey yapıyor. Gel gel gel. Come on. Aynen yaktı. Hadi gel. Hadi vur bana bebeğim. Hadi vur bana. Vurdu. Bay bay. Bay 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 bay. Adamın üzerine geldim be ya. Allah be.
Devam. Medic. Gel buraya. Snipe, snipe, snipe. Sniper. İyi karakterdir. Headshot özelliği var biliyorsunuz. Headshot atıyor böyle. Neyse TF2'da çok kişi olunca kasıyor. Eskiden kasmıyor. Mesela şu orange map'lerinde hiç kasmıyor. Abi bu et bana tek atıyor ya. Bu etin bir özelliği de var. Şu arkada çok şıkmış be. Arkadaş. Sen ne biçim bir şeysin öyle? Dur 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 dur. E, H ile H, H işte her neyse. Şu çok güzel bir şey ya. Şimdi görüntü alayım bakayım. Kanka Spy'sin gibi gördüm seni, özür dilerim. Ha, sen orayı bir tara. Ben de şuradan şöyle bir gözleyeyim. Hop spy spy. Come on. Sen bizden miydin? Korktum seni öyle görünce. Ha, ölmeliydin sen. Üzerime bir şey düştü. Sık. He. Süper bir silah. Abi headshot. Headshot. Man. Man. Man proyum. Man bu çocuk nereden gelecek? Man ölüyorum. Allah. Allah. Abi çok vuruyor ya. Deli gibi vuruyor ya adam. Ne olsun, heavy olayım. Heavy'de de böyle silahlarımız var. Ana. Dur bakayım. Savaş mı istiyorsunuz? Come on. Allah Allah, biri kartı itiyor, biri kartı itiyor. Beyler bununla zıplayamıyorum ya. Heavy olarak aldık ama Allah. Yürü git. Game Master bu arada adam ekleyenler ekler. Ay, kafa 1 milyon. Gel buraya gel. Oha deli gibi itti adam. Oha ya, dünyanın sonunu uçurdu. Hadi go. Oyunda biraz azıcık kasıyor. Neyse oynanabilir kadar yani. Normalde hiç oynanmıyor bu oyun.
Burada bir spy var. Hissettim. Come on. Öl öl öl. Dur. Videomda küfür etme lan. Abi neredeler? Aha. Pro nok. Ulan bir healer falan yok mu lan? Bu ne? Ay Allah'ım, bir healer yok falan yok mu? Allah beni. Beni tarıyor. Diyecek thank you man. Man. Şunu bir ye bakayım şurada. Desenleri çok güzel değil mi? Tamam. Şöyle bir tane yiyeceğimizi yedik. Allah. Kim atıyor roketini bana? Doğru. Allah, kritik attı. Kritik attı ya. Pipa. <laughs> Pipa. Oğlum böyle isim mi olur ya? Allah aşkına yüzünü seveyim ya. Yapmayın şunu. Abi kendi bombamdan ölüyordum. Gel. Allah, bu ne? Bu ne be? Tut bakayım. Tutmadı. Öldü. <laughs> Tut kafanda. Oh yeah. Neyse devam bende. Dur dur dur. Yok mu orada biri? Varmış. Allah. Allah. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir spy gördüm sanki. Bir spy hissettim. İçime değdi çünkü. Ne oluyor? Allah. Belanı versin ya, korktum. İşte almasını almış bir de. Nereden çekilin. Adama bak. Dur dur değiştir. Abi öldü ya. Ölüşünü izledim ya. Kafa attı bana. İki olacağım ben. Neyse. Abi. Çok buz ya. Zenci. Zenci de direkt öldük. Öyle kaçar tabi.
Aferin. Oha! Şu silah aslında şu mini taretler için çok güzel bir silah. Oha, headshot attı. Abi dur, çok ence olduk. Oo. Gel lan buraya. Şu bu arada o da korkutuyorsun beni ya. Ya nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Öl. Oğlum burada ben alacağım. Oha! Lan bir heal versin biri be.
Oha! Tamam, artık ev oynamayalım. Ne? Scout çıktım. Scout da oynanamıyor ki, kasıyor. <laughs> Hadi be ben. Aha, çık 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 çık. Ha, sana tek yersin. Allah. Abi havada headshot çekti. Abi havada vurdu adam. Ay, sinir oluyorum ya. Havada headshot çekmek diye bir mağlubiyet var mıdır ya? Dur lan dur. Ben de burada vuracağım. Ben de buradan vururum be. Havanız kime? Lan sizin havanız kime? Öldü. <laughs> Okay man. Go. Allah sen belanı. Oha. <laughs> Uçtu lan. Dur hemen şunu alayım. Melik de orada bekliyor. Oğlum bak seni döverim. Yürü git lan. Allah. <laughs> Kaç. O havada var seni <laughs> Azza. Azza. Oğlum şu point'i tutun lan. Allah bu ne ha? Ha, ha, ha. Eski oyuncular gibi kasıyor zaten oyunum. Şimdi ay, headshot. Yeah man. <laughs> En sevdiğim kızım.
Sen böyle bakayım. GG. Evet. Bir tur daha atalım ondan sonra. Bitsin. Hadi beyler. Hadi beyler. Come on. Bu arada bu Strange. Bu Strange değil herhalde. Bilmiyorum. Bakayım. Şuradan bir adam tabii ki de çıktı. Headshot mı? Allah. Sen düşe düşe öldürsün ki oradan. Sanki atak oynuyorum. Bay bay. Cici ol. Cici ol. Allah aşkına. Abi can 2. Öldü zaten. Salak. Tam bunu öldürsem. Ben mi? Ben ne yapacağım? İzle. Gel. <laughs> Arkadaşlar. Allah. Sen onu öldür. Prosun. Şuradan. Şuradan birinizi bir görsem. Hadi lan bekliyor. <laughs> Tamam, heavy olalım bir daha. Hadi beyler, come on abi. <laughs> Abi o ölmedi. Lag'dan mermim gitmiyor. Ne? Bakalım geliyor mu? Gelmiyor. Gelecek o, gelecek. Biz biraz beleşçi gibi bekliyoruz. Evet. Ölümün son gücü. Mal. Bak be.
<laughs> Ay tamam. Şöyle bir şey daha yapayım, bitireyim videoyu. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz, Adil Reis kanalını izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bu videoya kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.